Bir varmış bir yokmuş. Büyük bir sarayda her şeyin en güzeline sahip bir prenses yaşarmış. Bu prenses her gün altın bir top ile bahçede oynamayı çok severmiş. Günlerden bir gün prenses altın topunu bahçedeki havuza düşürmüş ve çok üzülmüş. Ah güzel altın topum, onu nasıl geri alacağım diye ağlamaya başlamış. Tam o sırada bir kurbağa ortaya çıkmış ve prensesin yanına gelmiş. Neden ağlıyorsun prenses diye sormuş kurbağa. Prenses altın topum havuza düştü, onu çıkaramıyorum demiş. Kurbağa bir anda düşünmüş ve prensesle bir anlaşma yapmış. Eğer topunu çıkarırsan bana söz verir misin? Sarayımda benimle dost olacak, birlikte yemek yiyecek ve oyunlar oynayacaksın demiş kurbağa. Prenses kurbağanın teklifini kabul etmiş. Çünkü bir kurbağanın gerçekten saraya gelmesini beklemiyormuş. Kurbağa hızla suya dalmış ve kısa sürede altın topu altın topu çıkarmış. Prens, prenses sevinçle altın topunu almış ve saraya koşmuş. Ancak prenses verdiği sözü unutmuş. Ertesi gün prenses tam akşam yemeğine oturmuşken sarayın kapısında bir tıkırtı duyulmuş. Kapıda bekleyen önceki gün havuzdan topunu kurtaran kurbağaymış. Kurbağa, prenses sözünü hatırlıyor musun? Bugün birlikte yemek yiyecektik demiş. Prenses başta tereddüt etmiş ama verdiği sözü hatırlayınca kurbağayı içeri davet etmiş. Kurbağa prensesle aynı tabaktan yemek yemiş ve sonra saraydaki en güzel koltukta uyumak istemiş. Prenses yine biraz çekinmiş ama her seferinde sözünü tutmuş. Günler geçtikçe prenses kurbağa ile vakit geçirmekten keyif almaya başlamış. Ve ona karşı sevgisi büyümüş. Bir gece kurbağa, prenses beni öpersen gerçek şeklime dönebilirim demiş. İlk başta şaşıran prenses kurbağaya olan sevgisinden dolayı onu öpmüş. Ve o anda kurbağa yakışıklı bir prens olarak karşısına çıkmış. Prenses ona olan sevgisi ve verdiği sözleri tuttuğu için prensesi çok mutlu etmiş. İkisi uzun yıllar dost kalmış ve birlikte mutlu bir hayat sürmüşler.